Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. İki tane koyun buldum arkadaşlar. Onları kapmam gerekiyor. Çünkü yatak yapmak çok zor. Yani koyun 2 saat arıyor. Öldü. Burada bir tane daha koyun buldum arkadaşlar, gördünüz mü? Yasadım arkadaşlar, yasadım. Bana çok gün gerekiyordu zaten. 8, 8, 5 günüm olacak. 5 günüm olacak. Koştu 5 gün, 5, 5, 5 gün. Gel buraya. Benim yüne ihtiyacım var.
Azra seni çağırınca geliyorsun. YouTube'a kaç tane video attı var.
Vallahi Azra bakayım ne yaptı?
Annenin kanalına şu an giremez çünkü telefonum şarjda, sen gir.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Annem birazcık bağırdı da. Bir şeye kızgın.
Arkadaşlar diyor, arkadaşlar diyor.
Azra gel bakayım. Ne yaptın çıkar?
Laf almadım ya.
Tamam arkadaşlar. Bir tane sayım oldu. Olmuyor. Bir tane. Tamam.
Kaç kişi şey yapmış? 5 kişi görmüş.
Sesine? Dinliyor seni, dinliyor, yandın sen.
Eyvah.
Seni çağırınca geliyorsun.
Hı hı.
Arkadaşlar tamam. Devam ediyoruz. Bunları toparladım işte. Şimdi bunu... Aa, buldum arkadaşlar. Olmuyor. Kırmızı yatak. Crafting table. Ama ikisi de aynı arkadaşlar. Hep boya yapmıyor. <coughs> Tamam. Şunu bardağımla koyayım. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Ne ihtiyacım var? Belki boya gerekir bana. Arkadaşlar çok kırmızı boya mı olacak? Bakayım. 7 tane. Hayır. 10 tane boyam olacak. Kırmızı arkadaşlar. Hayır. Bakayım. Tamam. Nerede ya? 11 tane boyam olacak arkadaşlar. Oh, 21 tane oldu arkadaşlar. Oh. It's okay. Neyse, ben evime boya yapacağım arkadaşlar. Tamam. Odun kayayım şurada. Ya burada. Şimdi 24 tane yeter bana. Arkadaşlar, oy çıkamadım. Odun kırmam gerekiyor. Ya çıkamadım.
Ya inek ne geliyorsun buraya? Sonra arkadaşlar soya yapacağım. 2 katlı yapacağım. 3 katlı yaparsam bu sefer odun bulmam çok zorlaşacak. Çünkü bütün odunlar bitmiş olacak. Yani ben çok uzun bir ev yaparım. Neyse. Ay. Ya odunum bitti. Ne oluyor bütün odunum çok arıyorum da. Arkadaşlar şunu merak ettim. 7 tane odun arıyorum, 21 tane çıkıyor. Neden acaba? Neden odun çıkması gerekmiyor mu? Ya. Ya. Bir tane daha koyayım, belki yetmez arkadaşlar. Oy. Nerede benim evim? Evimi kaybettim demeyeyim. He, orada. Geldim. Tamam. Çıktı. Şunları koy. Ya. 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 Oradan düştüm. Sen de bir dur. Tamam. Sonra akşam olmadan evimi yapabilirim. Bir de betonu var arkadaşlar. Ay. Su düşme yerden sıkıldım artık ya.
Azra kapı mı çalıyor?
Evet. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar akşam olmuş.
Banyoda annem, banyoda korkma.
Yok olsun.
Efendim. Sinem geri gitti.
Arkadaşlar akşam olmuş. Şuraya evi, ay yatağıma koyayım da yatayım. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yatağım burada kalsın. Belki akşam oyunca yatayım. Tamam.
Adını.
Odanım kalmadı ya. Şuraya da yakın bir yerde kırayım da. Şunları kırmayacağım. Ay. Bunları kırmayacağım.
Onu oradan göremiyor.
Çünkü onu tohum gelsin ama. Anayım. Tohum hadi. Hadi tohum tohum tohum. Ne biçim ses çıktı. Hadi tohum. Bir tane oldu. Gel baby gel. Şuradaki tohumu da alayım, iki tane oldu. Gel baby gel. Onu evime sıkıştıracağım. Evimde kalsın şimdilik. Gel. Evimde kalsın şimdilik. Gel bakalım. Gel. Gel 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 gel. Ah. Aferin senin tavuk. <gasps> Ha, ama kaçmasını istemiyorum. Gel bak gel. Nasıl gel? Gel. Gel. Gel bakayım.
Baktım. Önce bir camdan bakayım da. Kesin annem gelmiş.
Yok arkadaşlar.
Annem gelmiş. Annem.
Gel bakayım.
Şükür geldi.
Gel bakayım.
Zeynep kim geldi? Gel, anneanne geldi, gel.
Gel. Burada kaldım.
Anneanne. Anneanne.
Anneanne. Anneanne. Nasıl gülüyor ya? Kız gülme bana öyle yerim seni bak.
İçeride kal bakalım.
Anneanne.
Ama.
Anneanne. Anneanne. Anneanne.
Tamam arkadaşlar.
Anneanne. Anneanne.
Allah'ım!
Anne çok güzel.
Allah'ım! Anneannem!
Gir gir.
Anneannem! Anneannem!
Azra gel Azra.
Anneannem!
Tamam.
<laughs> Anneanne de gel.
Arkadaşlar reklamdan sonra devam ediyoruz. Reklam girmişleri çok kısa bir reklam.
Anneanne! Anneanne!
Bunları koyayım.
Anne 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 anne! Anneanne! Anneannesi kızım.
Benim baltam yok. Hepsi gitmiş.
Hangisi annesi? Hangisi annesi kızım? Anneannesi kuzusu ya.
Crafting'im de gitmiş. Oo, arkadaşlar.
Beni yıkamıyor musunuz anne? Anne beni yıkamıyor musunuz?
Yıkasak mı? Bu bitti sanırım. Kapatayım mı? Anlamıyor.
Gece ağlarken anne diye ağlıyor. Anne diye ağlıyor. Anne.
Anne bağırma.
Beni ne götüre?
Ya bağırmayın. Üzgünüm arkadaşlar.
Oy kurban olsunlar sana. Oy.
Anneanne bağırma.
Anneanne. Anneanne senin dötünü ya, dötünü ya.
Anneanne bağırma.
Azra nasıl oldun Azra? İyi misin kızım?
Anneanne video çekiyor.
Hı?
Video çekiyor.
Ne videosu aşkım? Düzeldin mi?
Video çekiyorum anneanne.
Nefes alman düzeldi mi aşkım?
Anneanne video çekiyor.
Kimin videosunu?
Kendi videomu YouTube'a gönderiyorum. 4 video birden çek.
Kış bağır. Kış. Ayşe abla. Ne yaptın sen öyle kafanı? Annem de öyle yapmış, sen de öyle yapmışsın. Ne yaptınız öyle? Size konu.
Siz ya bırak siz.
Elliyor öyle.
Video çekiyorum bırak.
Elliyor böyle.
Seninle sonra konuşuruz, tamam mı?
<laughs> Kafayı elleyecek şimdi.
Anneanne sessiz ol.
Korkuyordur, kafayı ellemeye korkuyordur. Annem ne o kızım benim?
Anneanne sessiz ol.
Ne o yavrum, ne o, ne o?
Anneanne sessiz ol.
Hı, hı.
Tamam arkadaşlar.
<laughs> Oy, oy kurban olsun anneannesini verene.
Gidiyoruz. 35 tane yeter herhalde, değil mi?
Oy kurban olsun anneanne. Oy kurban olsun anneanne verene.
Nerede evim?
Oy annem. Annem, annem, annem kurban olur anneanne sana kurban.
Evim. Nerede?
Anneannem.
Anneanne biraz
Anneannesinin kuzusu.
arkadaşlar birazcık ses çıktığı için üzgünüm.
Kuzusu. Onun kafasına baktı öyle o şu havluyu elliyor. <laughs> Anneanne bunlar ne ya böyle? Hindistan'dan mı gelmişler <laughs> anne bunlar? Anneanne.